Merhaba, merhabalar arkadaşlar. Bugün hileli GTA San Andreas oynayacağız gördüğünüz üzere. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar. Oyun yükleniyor ama direkt geçeceğim burayı. Heh, şimdi geldik. Ne yapacağız şimdi biz? Şurada. Arkadaşlar bu arada oyunu bilmiyorsun diyenler olabilir belki. Ama biliyorum ben oyunu. Gerçekten oğlum. Yani şu bisiklete bineceğiz. Şunu da yani. Öyle değil aslında. Biliyorum aslında ama. Ben hileli indirdim aslında. Her neyse bir Grove sokağına gidelim lan. Şeyde miyiz yoksa? Ha tamam. Grove sokağına gidelim de. Bu arada arkadaşlar bunun ikinci serisine gelmesini istiyorsanız isterseniz yapabilirim böyle bir şey, yani böyle bir çılgınlık. Tabi isterseniz. Her neyse Grove sokağına yetiştik.
Grove Street. Home.
Home.
At least it was before I fucked everything up.
Arkadaşlar bu arada aralarınızdan GTA San Andreas sevenler varsa bunun gerçek serisine başlayabilirim isterseniz. Grove sokağındayız şu an. Ne yapacağız biz? Şeyin görevine kadar geleyim. <laughs> Yok vallahi yok be, öyle yapmayayım. Her neyse bir görev atalım. Big Smoke. Ha, bunu biliyoruz zaten.
You wanna drive? Yeah, that's cool.
Geç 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 geç.
Nice car, Smoke. You know me. It's not cut.
Güzel araba Smoke.
Keep the value in it. Keep it real.
Ah. Sweet Candle. Şuraya geçelim. Ha, burada ekip saldırı uyuyordu. Ben onu biliyorum. Yani buradan araba gelecek. Bakın şuradan.
Ballers! Drive by! Incoming!
Oh, motherfucker, my car!
We gotta get back to the hood, man.
Aa, Big Smoke ölmek üzere.
It's too crazy round here. Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that.
Üzere diyor. Her neyse.
Follow my lead.
Şimdi buraya gidelim. Şuradan bir silah mı kapmazsak ya?
Take back some, huh, CJ? Yeah.
Ya bu ne oğlum?
Things has changed around here.
Anam!
I just paid off this town.
Adama bunu vuruyor.
You pissed me the fuck off.
Şurada var. Lan! Hayır gidin. Lan gidin. Berbat ettim ya.
Your brain stop working?
Çekilin. Ya adam bana sopayla dalmaya. Ama bu kadar da olmuyor. Eğer görevde başarısız olursam arkadaşlar maalesef öylesine devam edeceğim. Hızlıca gitmem lazım. Koş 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 koş. Bizimkiler yerde mi? Yok değilmiş. Benden daha hızlılar.
I've been up since last.
Ay! Anam.
Ya. Sadece bana saldırıyor. Koş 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 koş.
Oh!
Hayır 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 hayır. Canımız hadi. Canımız hadi. Canımız hadi.
Oh!
O nasıl duruş ya?
Come on, move your ass!
Şuradan hemen şunu şeye dönüştüreceğim ha. Şimdi şuradan hepsini atacağım. Lan çek. Silah nerede ya? Aman şuradan çıkamayacağım. Özür dilerim, özür dilerim. Şuradan bir silah mı seçecek? Money var. Bu ne ya? At stamina. Tamam, bunu da yükseltelim. Evet. Bu ne oğlum, burada silah yok mu yani? Gerçekten silah yok mu ya?
The music spins way
Ballaslar çekilin. Sadece silah çekiyor. Başka bir şey yapmıyor adam. Geliyorum geliyorum.
CJ, watch your back round here, man.
How I get so bad? I thought this was family's turf.
Buradan niye gidiyoruz? Buna girebilirler aslında, bunlar bot olduğu için. Anam yani APC. Bunlar bot değil, bir şey oynamıyor.
Yeah, it's... Shit, a Ballas car's onto us. Split up. Keep up, motherfucker.
Niye küfür ediyorsunuz beyefendi? Her neyse devam edelim. Yıl.
You just a liability, CJ.
Arkadaşlar bu arada hiç kimse yani abone falan olmuyor, like atmıyor.
Why you bother coming back?
Bu da çok kötü oluyor benim için.
Straight back into the game, right, dog?
Lütfen bu videoya bari like, abone falan atın arkadaşlar.
Was it this bad before you left?
Vallahi benim
East Coast got you all thinned out, home.
daha yeni başladık ve böyle bir şey yaşadığımızda kötü oldu.
Think this is a parade.
Belli zaten. Hem güzel de editler çekiyorum.
Wild.
Eğer arkadaşlar editleri nasıl yaptığımı görmek istiyorsanız Jumpshot rehber de yaparım belki. Onu isterseniz gösteririm size. Jumpshot yani. Rehberi yaparım, bilebilirim.
Move it, CJ. You embarrassing us, nigga.
Come on, CJ. You can't keep up with the fat man.
Anam düştü. Ha, düşecektik zaten değil mi? Ew. Tamam, Grove sokağına gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar böyle GTA videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın tabi isterseniz. Ama yani tabi ister, her neyse. Şu görevi bitireyim. Tek yapacağım şey.
I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga. So when you leaving, Carl?
Nigga. Carl.
I ain't sure. Thought I might stay.
Nerede kalıyorsun Carl?
Things is fucked up.
Arkadaşlar bu arada Türkçe yapmaya çalışacağım bunu
Well, the last thing we need is your help.
Ah, man, I won't let you down.
gerçekten. Yani kendim
I swear.
Hey, we gonna call some hood rats.
yapmayacağım da. Türkçe yama yapmaya çalışacağım.
Chill the hell out.
Onda bir tane seri kuracağım
You want some?
I got a whole lot going on.
ve oynayacağız beraber.
I'm tired. I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in.
Arkadaşlar bu arada mobilde Sam gelsin onu da söylüyorum.
We all hanging out.
Yani mobilde Sam nasıl oynanır, yani nasıl yapılır ve şey nasıl yapılır onu gösterebilirim belki.
Yeah, and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
Öyle videodan gelmesini istiyorsanız yorumda söyleyebilirsiniz. Her neyse geç. Tamam, güzel. Şimdi açık konuya gelelim. İşte tamam, şimdi şuradaki hiçbir şey zaten bize şey vermiyor mu? Get hard hair'se get tank, stock car, get weapon. Heh, get weapon. Little ne ya? Tamam, şimdi bütün silahlarımızı aldık. Birkaç tane silah aldık işte. Her neyse arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız bunlarla biliyor musunuz? Benim düşündüğümü biliyor musunuz? Saldırı açacağız.
Now, this ain't just my fault.
Gelin lan buraya. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Buraya gelecekler, o yüzden ne yapabilirim? Yani ben hemen bir araç çağırmam lazım. Get stock car, bir tane car mı çağırsam yok. Bu güzel aslında, bu güzel güzel. Bu nasıl giriş ya? Her neyse. Çekilin lütfen. Biraz acelem var benim.
Somebody gonna be mad at you for screwing up their ride.
Araba yanacak, araba yanacak. Kaç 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 kaç. Böyle olunca çünkü araba yanıyor GTA'da. Lan lan lan. Patlıyorum bakayım. Bak. Şu anda hiçbir şey yok, o yüzden şöyle adama vuracağım şöyle.
Talking about this. Oh!
Ona adam bana vuruyor. Gel lan yiyorsa. Geber lan, geber lan.
Hey, you having fun? You gonna run out of me, son?
Adamlar bana sıkıyor. Lan.
Raise up, Mark.
Hayır polis amca beni tutuklama.
Well, I
Şöyle yakınlaşınca çünkü beni tutukluyor.
you too kind.
Geber lan, geber.
Dumb fool.
Buradan hızlıca geçeceğim ha. Koş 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 koş. Şuradan zıplayacağım. Adamlar benim peşimde. Ballaslar, ballaslar işte bu ballaslar. Anam hızlıca hile yapsam. Bakıyorum kat money. Tamam, para niye aldım ben?
Oh, not everybody
Gel lan. Adama bana vurdu. Hayır, dur dur dur. Koş. Ama benim peşime fulle kanka. Bir yere çıkıp oradan vuracağım. Çünkü evet. Şimdi gelin lan.
CJ.
Bakın beni dinleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Lütfen. Lütfen. Koş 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 koş. Koş. Çıkmam lazım buradan. Burası tekno sese döndü. Selamlar. Rüya!
I ain't into this shit.
Adamlar benim peşimde. Koş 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 koş. Şuraya gir bum. Tamam, koş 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 koş.
You ain't scaring me, and you ain't stopping me.
Bakayım. Koş. Lan benim roket atarım yok mu ya? Ama spreyim yok. Ben kadınım. Sen bana kaçınamazsın. Al bakayım. Koş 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 koş. Burası neresi lan? Yanlış yere.
I ain't stopping, punk.
Burası neresi lan böyle? Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bok yiyesi gider. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
I ain't your bitch, officer.
Alın lan, hak ediyor musunuz oğlum siz bunları? Böyle yapmaları hak ediyor musunuz oğlum siz?
You won't catch me, fool.
Neredesin lan sen? Bana 5 saattir aşağıda benim. Koluma bakın. Her neyse buradan çıkayım ben. Siz. Koş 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 koş. Bunun tadına bakın. Bum. Anam. Ne oluyor lan? Al bakayım bunu. Al bakayım. Al bakayım.
Saldırmayın lütfen. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Geri dönün. Her neyse. Koş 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 koş. Gelin lan yeter. 1, 2, 3, 4, 6, 7.
Got a job with a name badge, fool?
7 yıldız mı bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6 yıldız. Fazla. Yani GTA 5 bu yüzden yanında GTA 5 5. oyun olduğu için sanırım 5 tane arkadaşlar. Her neyse. Gelmeyin lan. Bu ne oğlum? Koş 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 koş. İnanılmaz iyi silahlar var burada. Gelin lan yiyorsa. Ben niye ağzımda efekt yapıyorum? Her neyse koş koş koş. Hayır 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 ya. Ama böyle bir şey olmaz. Bug oldu sanırım. Ya şaka şaka. Yani doğru. Her neyse arkadaşlar, videoyu burada bırakıyorum. Eğer sezonu istiyorsanız yorumlarda buluşabiliriz. O zaman bay bay.
Hey, what's your problem?